Arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kuzenim Yusuf var. İlk önce arkadaşlar kutu vardı şurada. Açalım. Hiçbir şey gelmedi. Bundan da bir şey gelmedi. Yanımda Yusuf var arkadaşlar. Arkadaşım, kuzenim. Neyse, biz dükkana bir girelim. Ha, bir de yükseltmelerimize bakalım. Surge'ü yükseltebiliyormuşuz arkadaşlar. Yükseltelim hemen. Yükselttik. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Tabii kuzenim başlarsa. Evet arkadaşlar, başladık. Bakalım yenebileceğiz miyiz? Arkadaşlar bir de yayın açtığım için kasıyor arkadaşlar. O yüzden oynayamıyorum. Çok kasıyor arkadaşlar. Bunun aynısı Fall Guys'ta da olmuştu. Çok pis kasmıştı. Diğerki videomda arkadaşlar o da. Şu an kastığı için oynayamıyorum. Yoksa oynuyorum. Yani güzel. Arkadaşım Dynamike'a bayağı güzel bir fake atıyor diyeceğim. Yenildik arkadaşlar. Ama karşı rakip de bayağı bir güçlüydü yani. Buradan ne seçelim? Biz bir olmaz arkadaşlar. Kastığı için tutturamam. Boyu seçelim ya biz. Ya bana Mortis'i öneriyor da Mortis seçeyim o zaman.
Mortis aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lütfen abone olun. Lütfen arkadaşlar. İzliyorsunuz ama like atmıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar atın. Normalde biz Among Us videosu da çekecektik arkadaşlar. Video kayıt uygulaması şey yapıyor, çalışmıyor diye Among Us'ta çekemedik arkadaşlar. Among Us serisi de yoksa yapacaktık Fall Guys'taki gibi. Fall Guys'ta yarın çekebiliriz arkadaşlar. Yani Fall Guys yarın gelebilir. Kasmaya da bir çözüm bulursak artık. Ama arkadaşlar iyi kasıyor. Bakın bunda bile kasıyor şu an. Şu an var ya çok ballıyım arkadaşlar. Ballıyız şu anda. İki yüklü bir yere geldik. Ben bunu alamam. Bu sıkıntılı. Anam anam. Aa, şey zannettim arkadaşlar. Bull'daki gibi can dolduruyor zannettim. Çünkü çok uzun zamandır Bull'la oynuyorum arkadaşlar ben. Bull'u kasıyorum. Zannettim ki o can doldurma ızgara biftek var zannettim. O yüzden bastım. Şunu ben bu çok sıkıntılı arkadaşlar. Da yani pusacağımız bir yer yok arkadaşlar. Büyük çalılık var. Orada da biri var herhalde. Bu çok sıkıntı. Bizi şu an sıkıştırabilirler. Şu yükü alırsam çok daha güzel olacak. Aldım. 6 yük. Öf ya. Tik de aslında fazla sıkıntı.
Öf ya. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Allah'tan eksi yemedik. De bu arkadaşlar o gün öyle bir eksi yedim ki. Ya 15.000'den 50'ye kadar düştüm yani. Bayağı bir yedim. Bir de tekrardan kastım arkadaşlar. Bir de tekrar düştüm. Çok gıcık oldum. Telefonu kırdım. Ya kıracaktım. Yumruk attım. Telefon delirdi. Ve kendi kendine kapanmaya başladı. Onun da bir çözüm buldum. Neyse başlayalım. Ya çok sıkıntılıyım. Leon'u alabilir miyim? Öf be. Kuzenim şu an çok yanlış yapıyor. O Leon çok şerefsiz. Arkadaşlar affedersiniz de. Hep kurtuluyor. Aslında ikimiz alabiliriz onu. Kaç kaç kaç. Hep üçüncü oluyoruz. Hep. Arkadaşlar bu arada klanım bu. Klan bu arkadaşlar, gelebilirsiniz. Bu gelmeniz için 5000 kupa üstü olmanız lazım. Bu arkadaşlar klan. Bunu da göstermiş olayım. Bakalım kuzenimin. Normalde arkadaşlar bu kuzenimin hesabı değil, abimin. Oyuna bağlandığında arkadaşlar Supercell ID'ye bağlanmamış. Bağlanmadığı için de bir gün oyundan sıkılmış, silmiş oyunu. Artık sinirlenmişti herhalde. Sonra hesapta gittiği için Supercell ID'ye bağlanmadı ya. Hesabı da gitmiş. Şimdi hesabına giremediği için abisininkine girmiş.
Abiminkini ya abisininkini e-postasını biliyormuş. Çok güzel bir şerefsizlik yaptık, affedersiniz. Ama orada Piper mı var? Kaç kaç kaç. Su harcamış herhalde tüm çalılarını. Yok. Ya yanlışlıkla taretine gönderdim arkadaşlar yarasaları. Yoksa %100 alırdım bu kasmayla. Neyse sağlık olsun. Bu da benim bir kolsuzluğum. Yusuf kaç Yusuf. Bu Piper orada neden duruyor acaba? Ben şu 8 bit. Ya ikide bir ölüyorum. Nani de az şerefsiz değil. Bir de takımca şerefsizler. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Umarım like ve abone olursunuz. Hadi hoşça kalın. Görüşmek üzere.